Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün çok heyecanlı başladım videoma. Çünkü annem bana Eti Petito evde çikolata atölyesi almış. Çok mutlu oldum, biliyor muydunuz bunu? Hemen bir aile büyüğünüzü A yüz bire gönderip bundan almasını söylüyorsunuz. Üstüne malzemeleri yazıyor. İçinde ne olduğu da yazıyor. Ben heyecanlanıp zaten açmıştım. Paketi şöyle. Paketini atmayacağım çünkü malzemeleri yazıyordu. Hmm. Arkadaşlar şöyle üç adet çikolata, bir adet ayıcıklı kap, bir de yedi adet bisküvi. <laughs> Malzemelerimiz bunlar. Şimdi arkadaşlar diyor ki çikolataların ben ma çikolataları benmari usulü erit. Ben hemen eritmeye gidiyorum ama bir aile büyüğümle gidiyorum, yoksa elinizi yakabilirsiniz. <laughs> Arkadaşlar çikolatalarımızı erittik. Sonra da kalıba koyduk. Şimdi bisküvileri kalıba koyalım. Ay. Bir bisküvi şöyle kalıba geldi. Gözler, çikolata böyle gözlerin içinden şey olsun olacak arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi ben size görüşürüz diyorum ve bunları on dakika veya bir saat bekleteceğiz arkadaşlar. Ve ben şimdi sizlere görüşürüz diyorum. Bay bay. <laughs>